Şerefsiz. Gelelim o Salih Tural'a. Tam psikopat. Yani elleri kolları bağlanıp içeri atılacak bir psikopattan bahsediyoruz burada. Geek T V'de ben bunu attıktan sonra beş yıldır videolar yapıyor. Salça olmadığı adam kalmadı. Herkese salça oluyor. dört yıldır da Geek T V aleyhinde neler konuşuyor ben ağzımı açmadım. Çünkü bir deliyi muhatap almam hiçbir zaman. Çünkü şeyine verdim, deliliğine verdim, hastalığına verdim. Gerçekten hasta. Çünkü ilaçlar da kullanıyor. Bir ara yüz yüze görüşmüştük. İlaç aldığında falan da söylemişti. Alabilir ama abicim adam ciddi şekilde hasta. Hastalığına verdim, hiç seslenmedim. Dört yıldır videolarda sürekli bizi eleştiriyor, bizi kötülüyor. Ha, vurdum geçtim yani, hiç tınlamadım bile. Sonra bu Sefer denen piçle bir araya geldiler. İkisi de birbirini buldu, tencere yuvarlandı, kapağını buldu. Şimdi bize saldırmaya çalışıyorlar. Bu Salih Tural, bak iyi dinle. Kendine çeki düzen ver abiciğim. Bak sana bu yayında fazla gitmeyeceğim ama zorlama beni bak. Ne, ne diyor Ali Veli, Gökhan Uysal beni zorladı, başına neler geldi.